Başlayayım mı? Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, biz bugün İbrahim Kerem'le ne yaptık biliyor musunuz? İbrahim Kerem size şimdi bütün hayvanları tanıtacak. Buraya küçücük bir çiftlik yaptı. Değil mi anneciğim? Ne yaptın annem? Bir göster bakalım.
Çiftlik yaptım.
E aman bakayım bir nasıl yapmışsın? Göster bakalım gel.
Bak.
Baktık. Hangisi annem? Ne yaptın?
Ama
Size hayvanları tanıtacak şimdi.
ama bu bunun şu kocaman var.
Onun adı ne annem?
Bu zürafa.
Bakayım bir göster. Aa, onun adı zürafa.
Evet ama bunu yemiyor ama duruyorlar.
Hı. Evet, yemez. Çünkü elindeki oyuncağın adı ne anne?
Dingile olsaydı
Hulk. Hulk ne yapıyor? Dövüşüyor. Evet. Tamam, onu şimdi koy annem. Şimdiki şuradaki oyuncakları gösterir misin arkadaşlarına? İsimlerini sayar mısın?
bu örümcek adam. Bu
O örümcek adam.
bu miyav, bu da miyav, bu da zürafanın su yetişiyor buraya.
<laughs> O ne annem? O ağaç mı?
Evet.
Ne yap?
Zürafa aşırıya. Ama maymun düş.
Aha, zürafa.
Ama maymun.
Onun adı ne annem?
Maymun.
Maymun. Maymun ağaca mı tırmanmış?
Ay. Evet. Ama düşüyor.
Ama ağaç durmuyor değil mi?
Evet.
Dur dur bakalım. <laughs> Koyalım getir. Maymun. Evet anneciğim. Bunun adı ne?
Bunun adı köpek.
Gösterir misin? Köpek. Köpekler nedir anne?
Ay durmuyor.
Tamam, onu koyabilirsin kenara. Dur, dur, ben onu durdururum şimdi. Köpekler nedir anne?
Ay düştü.
Köpekler nedir annem?
Ho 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 ho.
Hav hav. Evet. Bunun adı ne annem? Bunu gösterir misin şunu? Şunu gösterir misin İbrahim Kerem?
Hı.
Şunun adı ne anneciğim?
Bunun adı dişi kart, bir de büyük kart.
Hı. Bir de büyük at. Atlar nasıl nedir annem?
Hay hay hay.
Evet. Orada bir de ne var? Atın yanındakinin adı ne?
Minika.
Hayır, bir de orada ne var atın yanında? Bu ne anne? Bu ne? Bunu gösterir misin?
Ne?
M.
Bir de mü var.
M'ler nedir?
Bir de mü var.
M var. Ama M yok burada şimdi. Onun adı neydi? Koyun.
Ama me, ama mü da artık değil mi?
Evet anne. M, M'yi unutmuşuz, almamışız.
Evet.
Evet, koyun yanındaki ne annem? Gösterir misin? Koyunun yanındakini gösterir misin annem şunu? Gel.
Hmm.
Onun adı ne?
Şunun adı ne? Şunun adını gösterir misin şunun adını anne?
Oyun mu?
Hı hı. Ne bunun adı anneciğim?
Kaplanlar.
Aa, kaplanlar. Büyük, küçük, orta. Yavruları da mı var acaba?
Ama yavrular yok.
Ha. Kaplanlar ne der?
Bu da yavru.
Aa, minnak kaplan değil mi? Oo, çok tatlıymış ama. <laughs> Evet. Tamam. Tanıdık onu İbrahim Kerem.
Çok güzel.
Yanındakini gösterir misin? Bu ne anneciğim? O ne anne?
Bu da aslan.
Aslan.
Bak üstünde durabiliyor.
Hmm, üstünde durabiliyor mu? Yavrusu taşıyabiliyor değil mi? Peki aslanlar ne der anne?
Aa!
Ne der? Bir daha söyler misin? Aa, çok korktum ya. İbrahim Kerem çok korktum annem ya. Peki bunun adı ne anne? Bunu tanıtır mısın bize? Bunun adı ne anne?
Bu da geyik.
Geyik.
Bu da yiyor.
Aa, o ne? O neymiş? Elini alır gösterir misin bize?
Yiyor.
Leopar.
Ekliyor bak. Hem de hem de yiyor.
Yanındaki ne? Yanındaki düşmüş. Hmm. Yanındakini göster anne.
Zebra.
Zebra. Aa, o da çok minnakmış değil mi? Çok tatlı. Burada da İbrahim Kerem'in çok sevdiği minnak arabaları var. Bunları çok seviyor. Oraya koymuş. Evet. İbrahim Kerem bunun adını söyler misin anneciğim?
Aa!
İbrahim Kerem bunun adını söyler misin? Bu neydi anne?
Mia. Bu da Mia.
O da ama biri şişko miyav, biri zayıf miyav değil mi?
Evet, birisi Mia.
Evet. Burada da hayvanlarımızın yemi var, değil mi?
Evet.
Bu bekçi şimdi, bakar mısınız? Bu bekçi şimdi
Kayman değil.
hayvanlara yemlerini verecek değil mi anneciğim?
Evet, bu dersin, bu da.
Acıkmışlar çünkü.
Bu da dersin, arkasından dersin yesinler. Nom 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 nom.
Hmm, o da, ay evet çok acıkmışlar.
Bu, bu kedinin yemi.
Evet. O elindeki neydi anneciğim? Onu söyler misin? Siyah olanı söylemedin ama bize.
Siyah var.
Elindeki fil.
Fil, fil.
Evet.
Fil, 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 fil.
Fil, fille koyun ne yapıyor? Dövüştürüyor musun?
Evet.
Ama onu yer anneciğim.
Yemezsin.
Yemez mi?
Bak bunun ağzı var bu ya.
<laughs> He, o, ama koyunlar öyle hayvanlara saldırmaz ki annem. Onlar uysal hayvanlardır.
Evet bak çaldırdı.
Çok tatlı hayvanlardır.
Çaldırdı bak.
E, hayır, koyunlar saldırmaz anneciğim. Koyunlar saldırmaz.
Çaldırdı. Çaldırdı.
<laughs> Saldırdı. Tamam.
Au!
Şimdi şimdi bize şimdi bize bir hoşça kalın arkadaşlar der misin?
Evet.
Bak bakayım bana.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.